Benden öncekiler, işte ben bin dokuz yüz doksan altıda burada oturmaya başladım adada. Ee, o zaman vardı tabii. Ee, ama ondan öncekilerde hep burada oturulduğunu söylerlerdi. Hatta kitaplara, hikayelere falan bakarsanız burası vardır. Ama ne zaman ilk defa açıldı gerçekten bilmiyorum. Bakmak lazım yani. Ee, burada oturduğum süre içinde yani bin dokuz yüz doksan altı iki bin bir e, yaz kış gelirdim ben buraya. Neredeyse her sabah gelirdim yani. Ee, ondan sonra da işte sekiz sene sonra gelir gelmez tekrar buraya, gene buraya oturdum. Alışkanlık. Valla şu iskelenin çıkışında bir kitapçı vardır. Mesela oradan bir dergi alırsın, gazete alırsın, kitap alırsın. Sabahları gelirsin burada okursun onları. Ondan sonra e, işte kahveni içersin. Sonra ne işin varsa yaparsın. Bazen de burada oturduğum sıralarda, adada kaldığım sıralarda işte bir iki arkadaş olurdu. Onları gördüğüm zaman gelirdim. Aslında sorarsan hiçbir şey ifade etmiyor. Yani şöyle söyleyeyim, buranın benim için ne e, hani yıllar sonra nostaljik bir önemi var. Geldiğim zaman hemen buraya oturdum ama alışkanlıktan oturdum yani. E, pek bir duygusunun olduğunu sanmıyorum ama burası e, hemen yine ben adada otururken arkadaşlarımın daha çok geldiği bir yerdi. Ee, bir de vapur iskelesine yakın olduğu için bunlar yoktu eskiden. Diğer vapur şeyleri, motor iskeleleri. Oraya çok yakın olduğu için hemen oradan vapura da binebilirdin. Ya da çıkar çıkmaz da burada bir kahve içip evine gidebilirdin vesaire. Yani öyle tarihi bir anlamı, nostaljik bir anlamı falan benim için çok fazla yok.
Belediye gazinosunun olduğu yer aslında evvelden bir limandı. Ve bunun adı da Kaptanın Limanı'ydı. Kaptanın Limanı denmesinin nedeni orada bir kaptanın evi var. Önünde de çok küçük bir barınak gibi bir yer var ama liman diyorlar. Teknesiyle oraya yanaşıyor idi. Sonradan Cumhuriyet'ten sonra burası kamulaştırıldıktan sonra dolduruluyor. Doldurulduktan sonra da oraya İstanbul Belediyesi, yani Büyükşehir Belediyesi'ne ait bir mekan oluyor ve oraya bir gazino yapılıyor. O gazinonun benim hatırladığım kadarıyla ilk işletenleri Celal Bey'di. Bugün onun varisleri işletiyor. Oraya ya şimdikiler belediye gazinosu diyor ama evvelden bizim zamanımızda Celal Bey'in gazinosu denirdi. Ama şimdi gitmiyorum. Yani gazinodan ziyade kahvehane olarak çalışıyor orası. Ben E, kahvehanelere falan fazla giden biri değilim. Tesadüfen bazen işte vapur beklerken falan gidiyoruz. Çay içiyoruz. Bir ada çayı içiyoruz genellikle. Yani toplasan beş dakika on dakika falan oturuyorum. Bir çay ne kadar zamanda içilirse o kadar. Şimdi evvelden tabii biliyorsunuz çocuklar, herkesin evinde radyo yoktu. Televizyon denen şey yoktu. İnsanlar gazinolarda konuşlanırlardı. Buraya gelirlerdi. Temiz kıyafetleriyle otururlardı. Garsonları siyah pantolon, beyaz ceketle ve papyonla e, hizmet ederlerdi. E, gayet kibar insanlardı. Gelen insanlar, buraya gelen insanlar genellikle temiz kıyafetleri giyirlerdi. Yani bir nezahat vardı o zaman, o, o günün şartları. bin dokuz yüz ellilerde, altmışlarda burası önemli bir yerdi. Yani sosyal bakımdan insanların oturduğu, sohbet ettiği, çayını kahvesini içtiği bir yerdi. Ama giderek burası kahvehaneye dönüştü. Şimdi içeride genellikle tavla, bezik, okey ve diğer kağıt oyunları oynanıyor. Şimdi aşıkların buluşma yeri biraz ağır kaçar. Çünkü buralar dediğim gibi sahildeki gazinolarda belli zamanlarda insanlar toplanırlar, sohbet ederlerdi. Aşıkların buluşma yeri oralar değildi, çamlardı. Aşıklar gazinosu vardı. Çamların altı vardı, taş ocakları vardı gibi yerler vardı. Ama burası çok yani Interland'ın içinde olduğu için insanların genellikle bugün İstanbul'da herhangi bir yerde bir kafeye nasıl gidiyorsanız öyle gidilen bir yerde.
Her gün gelir misiniz?
He aşağı yukarı her gün. Sebebine gelince insan niye bir yere gider sık sık? Orasını sevdiği için, orada huzur bulduğu için ve oradan ayrıldığı zaman yeniden oraya o gidip oturmak için, etrafı seyretmek için, adada etrafı seyretmek için ve daha da önemlisi gelip geçenleri seyretmek için. Burada çoğu kez arkadaşlarımla buluşuyorum. Kitap okumayı çok severim. Koltuğumun altında bir kitapla gelirim. Rahat ve huzur içinde okurum. Arkadaşlarla sohbet ederim. Geçmişleri anımsarız. Gelecek hakkında bir takım o şey, e, herkes düşündüklerini söyler, düşünce üretiriz. Yalnız şurada kravatsız gelen birisine polis çevirmiş, git kravat tak öyle gel demiştir bundan otuz sene evvel.
İlk yani şey bin dokuz yüz otuz iki yıllarında diye biliyorum. Şey, adalar için burası, burası yani şey vazgeçilmez bir mekan. İnsanların bize olan sevgisi, saygısı e, çok büyük bir fazla. Yani şey, yazları gelen müşterilerimiz bizi e, mesela kışlar İstanbul'a gittiğinde tekrar bir sezon açıldığında bizi burada e, geldiklerinde yani şey, görmediklerinde, görmediklerinde çok yani şey, bizim için çok yani şey, üzülüyorlar. Biz de onlar için aynı öyle. Her yani buraya gelen müşteri bizi yani gözleriyle gözleriyle yani arıyorlar. Ya doğum günleri yapılmıyor mu? Düğün müğün yok. Düğün yapılmıyor. Doğum günleri kendi aralarında yapıyorlar. Rabia'nın yeri diye. Rabia'nın yeri. Annemlerinden geliyor. Buranın işletmesinin işletmesini yani annemlerinden geliyor. Ya burası aşırı, aşırı değil de daha çok yani aile ortamı olduğu için yani aşk yeri diye buluşma yeri olmaz. Aile ortamı olduğu için insanlara gelip birbirleriyle sohbet edip çay kahve içmeleri. Burası yani aile ortamıdır. Aşk yeri diye bir şey yoktur diye. Yoktur öyle bir şey yoktur yani.